Merhabalar, bugün sizlerle beraber yeni bir Kraliçe Karınca Arama videosuyla karşınızdayım gördüğünüz gibi. Bu sefer ama değişik bir mekandayız. Bu sefer farklı bir ülkeden sizlere sesleniyorum. Avusturya'nın Hallstatt kasabasındayız şu anda. Ee, farklı böyle ülkelerden de çekebildiğimce sizlere çekmeye çalışacağım. Bu tarz kraliçe karınca arama videoları hem farklı türlerle karşılaşmış oluruz, hem de buraların doğasını tanıyıp nasıl e, buralarda yaşayan kişiler varsa eğer e, onlar için de bir fikir olur. Şimdi fazla sesli konuşamayacağım burada çünkü insanların yaşam alanı olduğu için rahatsız etmek istemiyorum. Şimdi şöyle bir patika belirledim kendime. E, buralardan şöyle yavaş yavaş yürüyelim ve e, bir şeyler bulmaya çalışalım. Burada maalesef bir Camponotus türünden bir majörümüz can çekişiyor. Evet, şimdi bu şekilde bir patikadan ilerleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi manzara güzel. E, YouTube Türkiye'nin en garip videolarından biri muhtemelen bu. <laughs> Yani buralarda bu tarz işlerle uğraşan yoktur herhalde. Şimdi şu şekilde e, sizlere de tüyolar vererek ilerleyeyim. Şimdi şu şekilde e, patika yollardan gidebilirsiniz kraliçe karınca ararken. Biraz önceki merdiven tarzı yerler de olur. Çünkü şimdi şu şekilde buralara bakarsanız, şöyle ellerinizi buraları açıp açıp böyle hani ararsanız bir manası olmaz çünkü göremeyeceksinizdir muhtemelen. O yüzden e, şu şekilde patikaları daha rahat gözünüz seçer. Atıyorum şuradan kraliçe yürürken e, o şekilde bulabilirsiniz. Değişik değişik böcekler telefonuma düşüyor. Şimdi muhtemelen yani buralar mesela tam bir e, Crematogaster, Camponotus bu tarz türlerin seveceği yerler. Ama mesela e, buralar yani daha dağlık bölgeler olduğu için bu benim şu an olduğum bölgeler. Bundan dolayı da sıcaklıklar buralarda düşük biraz daha. Şöyle arayarak devam edelim. Sıcaklıklar genel anlamda düşük olduğu için buranın tür çeşitliliği de ona bağlı olarak tabii daha az. Evet, burada bir tane Camponotus majörü daha. Yani Camponotus, Lasius, hani bu tarz yaygın türlerle karşılaşacağımızı düşünüyorum buralarda. Çünkü e, dediğim gibi yani buralarda tür çeşitliliği az, sıcaklıkların az olmasından dolayı karınca manasında e, Türkiye buralara bin basar arkadaşlar. Çünkü bizim e, iklim çeşitliliğimiz çok fazla olduğu için her türde, anlatıyorum, Cataglyphis de var, Camponotus da var. Yani o yüzden ve şu an nereye gittiğimi <laughs> bilmiyorum ama umarım kaybolmam. E, o yüzden bizim ülkemiz E, eklem bacaklar konusunda tür çeşitliliği bakımından daha zengin. Ama buralarda da bakalım bulmaya çalışacağız. Şöyle buraları tarayarak gidiyorum. Bulma ihtimalimiz düşük. Mesela farklı bir tür var burada. Evet, bu da Camponotus. Muhtemelen biraz önce majörünü gördüğümüz türün bir işçisi. Allah, onun ısırgan otuymuş ya. Bacağıma battı. Umarım azar da yemeyiz. Sesli konuşmuyorum aslında ama şöyle gidelim. Bacağım yanıyor şu an. Çok tilt. Şu şekilde ilerliyorum. Bakalım bulursak garip olur. Burada bir tane güve tarzı bir kelebek var. Şöyle. Evet, mesela başka bir türün işçisini gördüm şurada. Neredeydi? Heh, şurada. Ortası da hafiften kızıl. Lasius'un bir türü olabilir. Tapinoma da olabilir, bilmiyorum. Ee, burada aslında hani Türkiye'den çok daha fazla, çok fazla e, farklı türler yok ama hani birkaç tek tük Camponotus, Lasius flavus falan buralarda daha fazla. O yüzden onlar yani hani aslında şu an bulsak iyi olur. Yoksa normal Lasius türüyle de karşılaşabiliriz buralarda. E şu şekilde bu tarz yerler mesela çok iyi. Hani toprak yok. Nasıl kraliçe karınca olsun, karınca toprakta yaşıyor falan, o tarz kafaya girmeyin. Buralar e, yani uçuş yaptıkları için yuvalara yakın olmuyorlar. Yani öyle, öyle bir kafaya girmeyin. Yani bu tarz şöyle şurada da bir tane mesela Lasius işçisi var. Türkiye'de mesela dolaşsak bir sürü işçiler görürüz farklı farklı. Ama buralarda tabii daha seyrek. Yani bu konunun e, en iyi yeri bence Avustralya falan. Avustralya e, bu konularda tam bizlik mekanlar. Eklem bacaklılar konusunda çığır açmış yerler. Umarım bir gün oralardan da sizlere videolar çekerim. Şimdi şuralardan devam edelim. Bu arada arkadaşlar herhangi bir kraliçe bulursanız, e, yani kraliçe olup olmadığını da anlayamadıysanız sormak için e, açıklama kısmındaki Karınca Dünyası foruma ziyaret edebilirsiniz.
Oraya konu açarak kraliçe olup olmadığını veya kraliçe ise hangi tür olup olmadığını oradan bulabilirsiniz ve açıklama kısmındaki karıncam nokta com mağazamızı ziyaret edebilir. Malzemelerinizi oradan temin edebilirsiniz. Uyarıyı da geçeyim. Şurada sanki evet, mesela burada da farklı bir tür bulduk. Bir böcekle ilgilenen bir tür. Sanki bunların da kafalarında bir tık kızıllık var. Genelde burada hep kızıl. Yani Camponotus gördük, Lasius gördük, Tetramorium'du bu muhtemelen. Bunları gördük ve hep kızıl türleri var. Görüntü açısından hoş türler. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Yani bu tarz yerler mesela mükemmel yani kraliçe karınca aramanız için. Tabii bulunduğu, bulunduğunuz ülke de önemli de. Yani Türkiye'de mesela bu tarz yerler çok uygun yani bu, arayabilirsiniz ve bu sezonlarda farklı farklı türler uçtuğu için e, arayabilirsiniz. Çok fazla bulma ihtimaliniz çok yüksek yani. Şöyle arayalım. Sıcaklık şu anda mesela yirmi beş dereceye yakın. Ee, yani buraların aslında sıcak havaları yani buralara göre fena sayılmaz. Böyle kenarlara baka baka yürüyoruz. Mesela yanınıza, aha, burada bir tane daha farklı tür var. Bu Formica gibi ya. Camponotus. Yani Camponotus'a göre fazla hızlı. Bence bu Formica. Formica'nın bir türü. Dört farklı tür şu anda gördük burada. Ee, yanınızda mesela hani bir şey yoksa pet şişe tarzı şeyleri e, yakalayabilirsiniz. Hani o an doğaçlama atıyorum ekmek almaya giderken ne bileyim yanınızdaki su pet şişesini koyabilirsiniz. Yani öyle illa tribe girmeyin hani tüp lazım falan diye onu sonra geçirebilirsiniz. Buralarda da pek yok yani Türkiye'de olsak şimdi bir sürü karınca bulmuştuk. Karınca açısından bin basarız arkadaşlar buraya yani.
Bomboş. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir şey yok yani. İşçi bile tek tük gördük. Dört farklı türün. Biraz da sahil kenarına ineceğim. Biraz da şurada arayalım. İnsanların içinde. Değişik bir video. <laughs> Yani YouTube Türkiye tarihinin en değişik videolarından biri bence. Yani bu kadar da bölgeyi farklılaştırmak garip oldu. Millet de şimdi bana bakacak. Bu ne yapıyor diye. Yere baka baka. Şurada araya girdi. Şöyle. Evet. Devam ediyorum. Herhangi bir böcek bile yok ya. <laughs> Hani karıncaya geçtim, böcek göremedik. Hep garip. Hani bu konularda. Şöyle ilerleyelim. Solda da sanırım oturuyorlar. Bu tarz, evet. Görmüş olduğunuz gibi bu tarz bölgelerde, özellikle Antalya tarzı, Antalya'nın sahil şeridinde tarzı, bu tarz yerlerde bulmanız daha kolay olur. Değişik Camponotus türleri. Neyse, anlamıyorlar. <laughs> Belki çok üstün bir işle uğraştığımı falan düşünürler. <laughs> Türkiye'de olsa bunu yapamam ya. Habire birileri bir şeyler sorar. Karınca mı arıyorsun falan. Salak gözüyle bakabilirler. Burada insanlar bakıyor ama ne yaptığımı anlamadığı için. <laughs> Şu an bakıyorum ama hiç... Aha, mesela burada Tetramorium türü var. Ama hiç kraliçeden bir iz yok yani. Bu tarz bir yerde. Sahil şeridinde, İzmir falan, oralarda çok bulursunuz. Güzel yerler normalde bu tarz bölgeler ama tabii bulunduğum enlemden dolayı burası soğuk. İsviçre tarzı yerler mesela hiç yani bulmanız için hiç uygun değil. İtalya mesela güzel yani Avrupa'da. Türkiye zaten cennet o konuda. Şöyle devam edelim. Kuğular falan vardı, onları çekebilirim aslında. Madem böcek <laughs> bulamıyoruz, biraz da kuşa yönelelim.
Yok abi ya, hiçbir şey yok. <laughs> Yani bu konuda, karınca konusunda Avusturya'ya puanım sıfır. Yani sıfır çekti Avusturya. Benden karınca konusunda tabii. Buralarda hiçbir şey yok. Belki fark yani bulunduğum günden dolayıdır. Ee, mevsimden dolayıdır bilmiyorum ama en azından bir işçi olurdu. Koloni görürdük. Böcek görürdük en azından. Yani o bile yok. En azından şöyle biraz yukarıyı çekeyim. Manzara görün. Günün hangi saatinde aramak, e, aramalıyız falan o tarz sorular soranlar da oluyor. E, günün belirli bir saati yok arkadaşlar. Yani gecenin e, köründe de e, sokak lambasının altında rahatça bir sürü kraliçeye rastlayabilirsiniz. Yani şans işi tamamen. Mesela hatta gece biraz daha avantajlı olabilir bence yaz aylarında özellikle. Çünkü e, ışık hani sokak lambası tarzı böyle aslında karanlık olan ama hani sokak lambası gibi bir yerde ışık olan yerlere daha çok yöneliyor kraliçeler. Orada toplanıyorlar yani. E, av gibi. Hatta sanırım Egzotik Hobi kanalı yapmıştı. Burada da bir işçi Lasius Egzotik Hobi kanalı yapmıştı. Ee, hani e, gece e, ışığa geliyor kraliçeler. Yani gece sokak lambası bulup atıyorum. Onun altında aramanız da mantıklı. Eğer bulamıyorsanız. Tabii sabahın her saatinde farklı farklı türlere rastlayabilirsiniz. Şöyle tarayarak gidiyorum. Ama bir şey bulamadık. Aha. Değişik değişik böcek. Allah'tan böcek gördük en azından yani. Onu bile göremiyorduk. Evet, dediğim gibi ee, günün hangi saat olduğu önemli değil. E, konu bulmaya çalışıyorum hani izlerken arkada en azından kafanızda bir şeyler oluşsun diye. Sıcaklık, rüzgar konusuna gelirsek arkadaşlar. Mesela kraliçe karınca ararken e, serin bir gün olmamasına dikkat edin. Hani yirmi beş derecenin altına kolay kolay inmesin.
Ee, ve rüzgar olmasın. Buna dikkat edin. Çünkü rüzgar olunca bunlar bildiğiniz gibi uçarak çiftleşiyorlar. Hani havaya uçuyorlar. O yüzden rüzgarlı bir günde uçuş sağlıklı olmayacaktır. O yüzden ona dikkat edebilirsiniz. Rüzgarlı bir günde dediğim gibi aramanızın bir manası yok. Çünkü muhtemelen bulamayacaksınız. Şuradan gideyim. Biraz da şuradan gidelim. Biraz da o tarafta arayalım. Kıyıdan biraz uzaklaşalım. Ve videoyu bitirelim. Yani buranın da aslında bu özelliği iyi. Mesela insanlar beni görüyor ama umursamıyor. Yani Türkiye'de olsa bir sürü teyze gelirdi. Yavrum ne yapıyorsun? Aa, karınca toplanır mı yazık falan. Hani o tarz <laughs> hani bilmeden yorumlar yapılabiliyor Türkiye'de. Hani masumca yorumlar aslında, kötü niyetli değil ama hani insanlar birbirine burada biraz karışmıyor. Tabii bu her konuda, eee, her konuda olumlu değil. Yani insanlar biraz soğuk davranıyor buralarda. Kimse birbirinin umurunda değil. Bazı konularda tabii bu daha güzel bence ama bazı konularda da bunun olumsuz yönleri var. Yani bu da sizin kişiliğinize kalıyor aslında. Kişiliğinize bağlı olarak burası size daha uyabilir veya uymaya da bilir. Hani çok, e, böyle soğuk insanlara gelemiyorsanız. Burada en azından de- değişik bir sümüklü böcek tarzı. Yumuşakça burada da var. En azından böcek görüyoruz ya. Bu da sevindirici. Karıncayı artık <laughs> geçtim yani. Kraliçeden umudum kalmadı. Eklem bacaklı bir şeyler arıyorum. Bu tarz videoları beğendiyseniz, e, like atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. E, bu tarz içerikleri çekmeye devam edeceğim. Farklı farklı yerlerden Kraliçe Karınca Arama videoları. Evet, biraz daha şuraya gideyim. Şansımızı sonlanana kadar deneyelim ve bitirelim artık.
Gördüğünüz gibi bomboş. Tek bir böcek bile yok. Tabii bir sürü aslında dört tane farklı türden karınca gördük yani. Karınca yok değil ama şu an mevsimlerine denk gelmedik ve bize göre daha nadir burada yani eklem bacaklı popülasyonu. Kısacası o yüzden denk gelmedik bugün. Ama denk gelirseniz gelirsiniz yani buralarda da. Sıfır değil. Karınca yine var ama Türkiye ile kıyaslanamaz durumda az. Şu şekilde yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ee, farklı farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz video fikirleriniz. Onlara da açığım. E, bu arada çekiliş şu an devam ediyor. Bir önceki video katılmak isterseniz çekilişe de gidebilirsiniz. Kraliçe Karınca çekilişi. Şu şekilde sizlere dağ manzarasıyla <laughs> kapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.